Doğal afetler neden olur? Rahman'dan bize bir mesaj mı var? Allah Teala bize bir mesaj mı veriyor? Kardeşlerim, bazen adam büyük bir servete sahip oluyor. Cenab-ı Hak اَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ, namaz kılın, zekat verin emrediyor. Adamın yanına fukara gitse, sadaka ver dese, benimle beraber mi kazandın, ne yüzle istiyorsun der. Halbuki Rabbim وَف۪ي اَمْوَالِهِمْ حَقٌّ لِلسَّائِلِ وَالْمَحْرُومِ, onların malında fukaranın hakkı var, verin onlara. Türkiye'de öyle zenginler var ki, o adamlar zekat verseler, Türkiye'de açık kalmaz, Türkiye'de fakir kalmaz. Yani öyle Rabbim bir denge kurmuş her beldede, her ülkede. Ama adam vermiyor. Vermeyi bilmiyor ki. Milyar dolarlık serveti var. Veriyor mu? Görüyorsunuz. Kim veriyor gene? Müslümanlar veriyor. İmanı olanlar veriyor. Öte taraftan verenler tek tük. İman varsa biliyor ki burada verecek, ahirette onu bulacak. Hem de 1'e 700 bulacak. O aşkla veriyor. O şevk, o imanla veriyor. Peki Allah Azze ve Celle bize şu mesajı veriyor. Bak ey kulum, o gafil oldu. Zannetti ki bu fabrikalar benim, bu servet benim. 50 yaşında 10 tane 100 tane fabrikası var. Önünde bir sürü projeleri vardı. Onun ruhunu aldık, yerin altında çürüdü gitti şimdi o. Geride ne fabrikasıyla ne mülküyle zerre kadar bir alakası kalmadı. Öte tarafta adamın neleri vardı? 50 dairesi, gece yarısı bir deprem oldu. Hepsi hak ile yeksan oluverdi. Sabah sıcak çorba kuyruğuna girdi. Bakıyorsun şimdi uzaklarda dönüyor duruyor adam. Hep vermiş ya da zengin, kimseye elini açmamış. Şimdi orada çorba var. Cebinde para olsa da Maraş'ta para geçmiyordu. Adıyaman'da, Elbistan'da, Hatay'da paran olsa dükkan yok ki, lokanta kalmamış, mağaza kalmamış, hak ile yeksan olmuş. Para geçmiyor kardeşlerim. Yani bir kamyon dolusu altının olsa, çölde kalsan, su yok, ekmek yok, bir kamyon altın işe yarar mı? Yaramaz. Deprem de öyle bir şey işte. Bir kamyon altının olsa sabah oldu, hiçbir işe yaramıyor. Ya da binanın altında kaldı, zorlanıyor çorba kuyruğuna girmeye. Gel kardeşim, buyur kardeşim deyince rica ediyorsun. Yani insanoğlu, Rabbim kimseyi o hale düşürmesin kardeşlerim. Çok zor.
Ama hiçbirimizin bu dünyada garantisi yok. Rabbim bana diyor ki bak, mülkün sahibi benim. Bazen ruhu kabzeder, öyle öğretirim. Bazen de bir gecede adamın 50 dairesini alırım. Ortada onu elbiseleriyle, üzerindeki pijamayla bırakırım. Velillahi mulkus semavati vel ard. Yer ve göklerin sahibi Allah Azze ve Celle'dir. İşte bize buna öğretti bu. يَوْمَ يَفِرُّ الْمَرْءُ مِنْ أَخِيهِ. Kişi kardeşinden, anasından, babasından kaçacak. Mahşer günü. Olur mu? Ana evladını bırakır mı diyorsunuz? Diyorlar ki, hocam deprem bir vurdu, kendimi dışarıya attım. Baktım ki yıkılan binalar. Deprem durunca aklıma evim geldi. İçeride bıraktığım çocuğum o zaman aklıma geldi. Analar kol kanat gererler evlatlarına. Ama öyle vurdu ki deprem, ana evladını, baba yavrusunu unutuverdi, can derdine düştü. يَوْمَ يَفِرُّ الْمَرْءُ مِنْ أَخِيهِ. Rabbim bize depremle dünyada mahşeri yaşattı. Oraya geleceksiniz, herkes kendi derdine düşecek. Bu hayatın hesabını verebilecek misiniz? Onu anlattı, onu yaşattı Müslümanlara.